Evet değerli hocalarım, kullandığım Bandicam programı sadece 10 dakika kayıt yaptığı için ders kesildi, kayıt kesildi. Şimdi ikinci bölümünü yapıyorum. <clears throat> Şimdi ders değerlendirme bilgilerini anlatıyordum. Eğer ayrıca bir kısa sınav veyahut da ödev vermeyecekseniz burada yapmanız gereken sadece ara sınava 1, ondan sonra katkı payı 40, yani %40, %60'da finalin başarıya oranı toplam 100 olacak şekilde yazıyoruz. Ondan sonra değerlendirme sistemini kaydediyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Haftalık konular. Haftalık konular önemli. Bu zaten aslında doluydu. Muhtemelen birçok hocamızın gene ders içeriği, haftalık konuları doludur. Fakat burada en çok dikkatimizi çeken konu sınav haftası. <coughs> Biz sınav haftasını daha önce 14 haftanın içerisinde değerlendiriyorduk. Ancak 14 haftanın içerisinde sınavın olmamasına ilişkin bir rektörlük şeyi var, kararı var. Dolayısıyla biz burada 14 haftanın konularını yazmamız gerekiyor. Yani 7. veya 8. hafta biz eğer sınav diye yazmış isek, ara sınav diye yazmış isek buraya konu yazmamız gerekiyor. Ondan sonra da haftalık konuyu kaydediyoruz. <coughs> Bir sonraki aşama haftalık ders izlence bilgileri. Burası yeni eklenen bir sekme. Burada haftalık ders konuları önemliydi bir önceki. Oradaki haftalık, her hafta birinci hafta yazmış olduğumuz konular karşımıza çıkıyor. Mesela birinci hafta diyorum. İşte kendi dersimiz açısından kanunlar ihtilafı kurallarının niteliği ve özelliği. Bu konuyu anlatmamın hedefi ne, amacı ne? Bunu buraya yazıyoruz ve İngilizcesini yazıyoruz. Özellikle hedef, amaç yazarken işte o konuyu açıklayabilme, izah edebilme, tespit edebilme, uyarlayabilme, çözebilme gibi böyle amaç ifadelerini yazarsak isabetli olur sayın hocalarım. Ön hazırlık gerektiriyorsa, mesela belirli bir makaleyi okumasını istiyorsanız öğrencinin veya kitabın belirli bir bölümünü okumasını istiyorsanız veya bir yargıtay kararı veya bir yargı kararını incelemesini istiyorsanız onu buraya yazabilirsiniz birinci hafta için. Ondan sonra ders hafta çalışmalarını kaydet diyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Öğrenme kaynakları neler? Öğrenme kaynakları olarak burada ders notları, sunumlar, ödevler, sınav ve soru çözümleri, faydalı linkler. Onları ne yapabilirsiniz? Buraya kaydedebilirsiniz. Atıyorum mesela ders notu eklediniz.
Ders notunun içeriğini buraya yazabilirsiniz. Slide mı vesaire. Atıyorum mesela bir faydalı link dedik. Faydalı link tıklıyoruz. İşte faydalı linkin buraya kopyalayıp buraya yapıştırıp ondan sonra ekle dersek dolayısıyla faydalı link öğrenme kaynağı olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bir sonraki aşamada öğrenme öğretme etkinlikleri konusunda değerli arkadaş, değerli hocalarım, yani ders mi yapılacak, ödev mi yaptırılacak, ondan sonra veyahut da sunum mu yapılacak, okuma mı yaptırılacak, uygulama mı yaptırılacak, ne yapılabilir? Bunlar konulabilir. Mesela pratik çalışma yaptırmak istiyorsunuz. Uygulama dersiniz, pratik çalışmanın içeriğiyle ilgili bilgi verirsiniz. Ondan sonra bu şekilde birinci haftaya ilişkin ne yapmış olursunuz? Öğrenme, öğrenme etkinliği yapmış olursunuz. Ha, onu da aklımdayken söyleyeyim. Şimdi birinci haftayı değerlendirdik. Sonra ikinci haftaya geçeceğiz. Yani ikinci hafta karşımıza çıkacak. Ve ondan sonra atıyorum işte üçüncü, beşinci haftayı açalım mesela. Beşinci hafta. İşte beşinci haftada neler yapmak istiyorsanız her birisini teker teker doldurmak gerekiyor. Ölçme değerlendirme etkinlikleri, işte vize sınavı yapacaksanız, vize sınavının mesela veya kısa sınav yapmak istiyorsanız, ödev vermek istiyorsanız o haftaki konuyla ilgili, yani bu dersin tamamıyla ilgili değil, bunu ne yapabilirsiniz? Buraya ekleyebilirsiniz. Mesela hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buraya hiçbir şey yazmanıza gerek olmayabilir. Yani sadece o haftaya has olarak. Ondan sonra da böylelikle ne yapmış oluyorsunuz? Bu 14 haftayı tamamlamış oluyoruz. Ondan sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ders materyal bilgilerinin güncellenmesi konusu. Genellikle bizim ders bilgi paketimizde buralar doludur ancak güncel değildir. Özellikle güncellemek gerekiyor. Kitap veya makaleler vesaireler ne varsa bunların hem Türkçesinin hem İngilizcesinin yazılması gerekiyor. Ondan sonra kaydet butonuna basarak uyarıyı alınca tamam diyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burası yeni bir sekme. Bizim program olarak, yani hukuk fakültesinden bitiren öğrencinin öğrenme çıktıları olarak 15 tane çıktımız var, yeterliliğimiz var. Yani hukuk fakültesinden mezun olan öğrenci şu yeterliliklere sahiptir diyoruz. Yani hukukun temel prensiplerini, hukuksal kaynakları kavrar. Hukuksal kurumları, terimleri kavrar. Ondan sonra efendim hukuksal sorunları tespit eder, doğru ve adil çözme yeteneğini kazanır ve geliştirir. Şimdi okuttuğumuz dersin, yani sizin dersinizin veya hocanızın dersinin Bu temel yeterliliklere, öğrenme çıktılarına katkı düzeyini ne yapmamız gerekiyor? 1 ile 5 arasında katkı düzeyini söylememiz gerekiyor. Yani Devletler Özel Hukuku 2 dersinin birinci öğrenme çıktısına, yani program çıktısına, öğrenme yeterliliğine katkısı atıyorum 5. Ama mesela 7. amaca bakalım, 7. yeterliğe bakalım. 7. yeterlilik neydi? Hukuk tarihi konusunda yeterli bilgiye sahip olmak. Buna olan katkısı atıyorum 1. Sizin dersiniz açısından ne yapacaksınız? Bunu değerlendireceksiniz. En sonunda da dersin bölüme katkısını kaydediyoruz. Böylelikle bu dersle ilgili bilgi paketini güncellemiş oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken ikinci bölüme geçiyoruz. Oraya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ders içeriğini, Türkçesini biz nereden görebiliyoruz? Sağ taraftaki butona basarak, ders içeriği TR Türkçe butonuna basarak ne yapmış olabiliyoruz? Toplu bir şekilde görmüş olabiliriz. Görebiliriz. Mesela işte burada birinci sayfa, ikinci sayfa, buradan bakabilirsiniz. Yani o şimdiye kadarki yapmış olduğumuz bütün hepsini burada yazılı bir şekilde görebilirsiniz, toplu bir şekilde. Şimdi geçiyoruz ikinci kısma. Yani bizim yapmamız gereken ikinci kısım ise değerli arkadaşlar dersin kazanımları bölümü. Dersin kazanımlarına tıklıyoruz. Sağ tarafta işlemlerin altında tıkladık. Ondan sonra şimdi burada yine hocanın vermiş olduğu dersler karşımıza çıkıyor. Mesela yine ben Devletler Özel Hukuku 2'yi açıyorum. Ondan sonra eğer sizde direkt çıkmazsa sağ taraftaki listele kısmına bastığınız zaman mutlaka çıkacaktır. Dersin kazanımları bölümü de %95 oranında bizim var ders bilgi paketlerinde. Eğer yoksa onu ikinci dönemki dersler açısından dolduruyoruz. Ama birinci dönemki dersler açısından zaten onun için ders görevlendirmesi yapılacak. Ancak o zaman doldurabileceğiz veyahut da ancak bana gönderirseniz ben doldurabilirim. Onun için şu anda sadece ikinci dönemki derslerin ders kazanımlarını doldurmamız gerekiyor veya güncellememiz gerekiyor. Şimdi ilk kısımda, ilk videoda anlatmış olduğum dersin amaçlarıyla dersin kazanımları arasında mutlaka bir bağlantı olması gerekiyor. Yani dersin amacı neydi? İşte kanunlar ihtilafı kurallarını bilmek, ondan sonra yabancı unsurlu hukuki ilişkilerde uygulanacak yabancı hukuku bilebilmek.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Kazanım olarak diyoruz ki kanunlar ihtilafı kurallarının kapsamını, özelliklerini bilir. Yabancı unsurlu uyuşmazlıklarda hangi devletin hukukunun uygulanacağını tespit eder. Yani artık burada o yaptığımız, belirlemiş olduğumuz amaç kazanım şekline dönüştüğünü ifade etmiş oluyoruz. Yani amaçla kazanım birbiriyle uyumlu olmuş olacak. Sonra bunları yapıp kaydet dedikten sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. Kayıt yapıldı uyarısını aldıktan sonra yine sağ tarafta dersin kazanımları ile program yeterlilikleri ilişkisine geliyoruz.